Merhaba arkadaşlar, ben Şafak, namı değer BigCheff. Bugün saçma şekilde fazla fazla video atasım var. Çünkü bugün ee, Abyss'te bir şey keşfettim. Şu an keşfettiğim için otuz altı yıldız yapmak istedim. otuz altı yıldız da yaptım. Şöyle göstereyim. otuz altı yıldız yapar, pardon, otuz altı yıldız, otuz altı yıldız yaparken kullandığım takımı göstereceğim. Bunları da gösteremiyorum zaten. Alalalala. Şöyle göstereyim direkt kullandığım takımı. Razor, e, ne, hop, Noel, kimi kullandım? Bunu buraya attım. Neydi lan bununki adı? Kokomi. Ha. Kokomi'yi buraya attım. Venti koydum. İkinci halfada, ikinci yarıya da Ayaka, Shenhe, Zhongli, bir de Xingqiu ile girdim. Şu şekilde bir takımla e, burayı çok rahat yaptım. Ya hani biliyor musunuz bilmiyorum da e, düzenli olarak Razor'ın e, çok düştüğünü, D P S olarak sıkıntı yaşadığını anlatan e, videolar çekiliyordu bir ara. Hatta ben bile şey demiştim. Eula Razor'ın bir tık üstü falan şeklinde bir video çekmiştim. E, bu yeni gelen Abyss'te e, Razor, affedersiniz de tek başına ortalığın amına koyuyor. Peki bu ortalığı amına koymasını nasıl yapıyor? Ve beni niye Keqing yerine kendini kullandırmaya ikna etti? Şöyle anlatayım. Ee, Blessing of the Abyssal Moon, Sheet Ice Moon diye bir özellik geldi. Bu e, Spiral Abyss'in hani düzenli olarak bu e, yeni gelen karakteri yükseltmek amacıyla yaptığı bir olay vardı ya. Hani o karakterin yeteneğine bağlı olarak hani hayatın E'si var, böyle pıt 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 diye vuruyor. Heh. Onu şişirmek adına şöyle bir özellik verdiler. Ee, bir tane rakibe mark koyuyor, işaret koyuyor. Ve bu işaret on saniye sonra patlıyor. Bu şu ana kadar bir sıkıntı yok. Bu işareti dokuz kereye kadar charge'layabiliyorsunuz. Şimdi burası önemli. Peki biz bunu neyle charge'lıyoruz diye sorduğunuzda normal ataklarla charge'lıyoruz. Peki bu ne demek? Şöyle anlatayım. Şu an yanlış hatırlamıyorsam en hızlı atak yapan Claymore sahibi Razor. Olay şuna dönüyor. Siz Razor'ın ultisini hazır tutuyorsunuz. Hatta Hani oynanışını göstermeyeceğim. Spiral Abyss'te bu aylık benim işim, pardon, bu haftalık benim işim bitti. Şimdi olayımız tamamen şu. Direkt olayı e, aksiyon içerisinde değil, aksiyonun dışında anlatayım. Birinci takımda ne yapmamız gerektiğini söylüyorum. Şimdi hmm, cip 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 cip. Noel nerede? Heh, Noel burada. Noel burada. Shenhe, Kokomi. Shenhe yerine ne koyduğumu söyledim. Venti koydum, evet, Venti. Şimdi ilk kısım zaten kolay. Direkt Venti'yi patlatıp ulti ile hepsini alıyorsunuz. Daha sonra da Razor Kokomi'yi kullanarak Electro Charge artı Razor'ın düz saldırıları ve o markın hasarı ile birlikte çok rahat yapıyorsunuz. Onu, onda sıkıntı yok. İkincisinde de aynı şekilde geçebiliyorsunuz. Razor'ın asıl e, parladığı kısım, pardon, Razor ilk ikisinde zaten parlıyor. Çünkü köpek gibi bir hasar veriyor. Ee, göstersem mi odada diye düşünüyorum ama hani düzgün, hani tek başına gösterebileceğim bir rakip sadece second half'te var. Pardon. Ee, sonuncu chamber'da var. Sonuncu chamber'a tekrar gelmek istemiyorum. O yüzden şöyle yapalım. Tek rakibimizin olduğu bir... Yani neyse. Bu arkadaş tetikleniyor ya. Aynı zamanda bu gerçek hasar veriyor. Razor'la pataküte dalıyorsunuz. Kalkanını veriyorsunuz. Kokomi ile yere can şeyini atıyorsunuz. Pataküte dalıyorsunuz Razor'la. İlk kısmı tamamen böyle geçebiliyorsunuz. Sadece üçüncü kısımda gene Razor'la canlarını köpek gibi in, hani, e, indirdikten sonra aynı şeyi kullanarak o indirme sırasında Venti ile birlikte o rakipleri köşeye çekiyorsunuz. Daha sonra Kokomi ile onların altına E atıyorsunuz. Razor'la pat başlıyorsunuz dövmeye. Daha sonra Razor zaten köpek gibi vurduğu ve e, düzenli olarak o <clears throat> on saniyelik özelliği dokuz stack olarak patlattığı için o arkadaşların canı bitiyor. Daha sonra geçiyorsunuz Kokomi'ye. Kokomi ile adamların altına E açıyorsunuz. Ulti açıyorsunuz. Adamların tüm kalkanını Vaporize'da götürüyorsunuz. Bu yaklaşık e, bir dakika on beş saniye ile bir dakika kırk saniye arası değişiyor. Benim, ben geçtiğimde e, bir on dokuzda falan geçtim ilk bir kısmı. Hani kastıysanız bu karakterleri inanılmaz şekilde geçiyorsunuz. Üçüncü kısım en zor kısmı ilkin. Hani ilk chamber, Chamber'ın ilk kısmının en zor kısmı Chamber üçün birincisi. İkincide de klasik Cryo kompuyla geçiyorsunuz. Ama Ayaka kullanıcılarına sesleniyorum. Ee, bu Blessing charge ataklarda işe yaramıyor. Aynı zamanda ezan da okunuyor bu arada. Hani charge ataklarda işe yarayam-, işe yaramayan bir Blessing. Yani, e, siz normalde Ayaka'yı şey, çoğu insan Ayaka'yı şu şekilde kullanmaya alışıktır. Ayaka'yı alayım göstereyim. Charge ataklarının oranları çok yüksek olduğu için Ayaka'yı biz hani şu şekilde kullanmaya daha çok alışığız. Hani şunun yerine Shift üstüne charge atak şeklinde kullanmaya daha alışığız. Charge atak hasarı daha yüksek olduğu için. O yüzden şuna alışmanız gerekiyor. Shift'ten sonra charge atak yerine düz şekilde vurmanız gerekiyor ki bu e, Abyss'in özelliğini tetikleyin. Bu e, şeyde bir tane kısım var. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Chamber ikide. E, galiba yeni bir özellik. Ben onu daha önce görmedim. Bizim şeyden dolayı gelmiş de olabilir. Şimdi şu Chamber ikinin ikinci kısmında bu üçü de farklı elementler vuruyor. Hani bundan dolayı şu ikisinden Overlord deyip duruyorsunuz. Bundan Superconduct deyip duruyorsunuz. Daha sonra bir de Vaporize hasarı yediğinizde zaten karakterinizin canı çok azalıyor. Hani bundan dolayı Chamber ikinin ikinci kısmında sağlam bir kalkanla girin. Hani Zhongli olur. Güzel kalkanı varsa Noelle olur. Mesela ben e, Noelle'imin istatistiklerini göstereyim. O kadar iyi bir Noelle'im yok ama yeterli bir Noelle. iki bin beş yüz savunması var. Talent'ı da on. Aynı zamanda Cons altı. İyi bir Noelle'iniz varsa Noelle kullanabilirsiniz. Zhongli kullanabilirsiniz ki ben Zhongli kullandım. Orada e, olabildiğince o freeze combo ile devam edip arkadaşları indirebilirsiniz. Daha sonra zaten gene freeze combo ile geçebiliyorsunuz. Yani anlayacağınız, benim anladığım kadarıyla bu Spiral Abyss'te En büyük sıkıntıyı Chamber ikinin ikinci kısmı çıkartıyor. Chamber üçte sadece bunlardan iki tane geldiği için ikisini bir yere koyup yapmanız kolay oluyor. Ama Chamber üçte ikinci kısımda bir şey daha vereyim. Bunlar e, yan yana şekilde yan yana şekilde spawn oluyorlar. İkisinden birinin yanına gidip orada e, kalkan hazırlığınızı falan yaparsanız o zaman diğer taraftaki ortaya geliyor. Sizin karşınızdaki geriye kaçıp o da ortaya geliyor. O sayede ortada toplayıp daha sonra freeze şeklinde devam edebilirsiniz. Ee, Abyss hakkındaki yorumlarım olsun son olarak da. Açıkçası Abyss bu sefer kolay geldi. Nedenini anlamadım. Hani bir kişiye dikkat ettiğinizde çok kolay yapabileceğiniz bir Abyss olmuş. Ya zaten e, bu dönemin ki bittiğinde şeye bakacağım. Hani kaç kere denedim falan diye. Hani götümden kan almadı, öyle söyleyeyim. Ama hani freeze kombunuz yoksa biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü e, rakipler saldırmaya başladığında tecavüz ediyor direkt. O yüzden dikkat edin derim. Tabii o psikopat e, beş yıldız konsaltılar için bahsetmiyorum bundan. Hani bizim tayfa, free to play'ler, low spender'lar ya da benim gibi sadece fatura olsun elinde diye alanlar falan. Heh, onlardan bahsediyorum şu an. Haberiniz olsun. Ee, açıkçası komplarda mesela düz saldırı ya çok garip gelecek ama bu tarz şeyleri önerdiğimde bana kızıyorlar. Friends diye bir dakika. Ee, karakterlere bir bakalım. Şimdi bu tarz şeyleri önerdiğimde kızıyorlar bana ama eğer düz vuruşu sağlam bir karakter kasarsanız, mesela Shenhe güzel bir örnek. Hani düz vuruş üzerinden gelen bir karakter kasarsanız bu pasifi iyi değerlendirdiğiniz için işe yarayabilir. Mesela Keqing'de ben verim alamadım. Çünkü Keqing hani charge attack üzerinden oynanan bir karakter. Pardon. Yani bu sıkıntı yaratan bir durum. Daha sonra e, canınızı iyi kontrol edin. Özellikle o Abyss Mage'ler, şu e, büyücü abiler dediğim. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, birkaç kısımda benim canım bir anda e, sıfırlandı.
Nasıl oluyor diye sormayın. Bunu Keqing'de yaşadım daha çok. Hani Razor'da o sıkıntıyı yaşamadım çünkü hazırlıklı ve Kokomi'li bir şekilde gidiyordum da. E, Keqing'le birlikte oynadığımda dikkat ettiğim en büyük şey hani bir kere yakaladılar mı içinizden geçiyorlar. O yüzden yani tavsiyem biraz daha e, ta, main D P S etrafına kurulmuş şekilde yapın. Bu e, ne kompuydu lan o? Bu sürekli elemental değişimi yapan komplar var. O komp gene işe yarar ama sıkıntı şurada. E, Abyss'in özelliği düz vuruşları etkilediği için onlar da çok fazla bir düz vuruş vurmadığı için sıkıntı yaşayabilirler. Haberiniz olsun. E, o yüzden tek main D P S'in uzun süre sahada kaldığı komplarla çıkmanız daha kolay olur. Neyse, videoyu burada bitiriyorum. Video bu kadar uzun, çok uzun olmayacak zaten. Sadece ne yaptığımı, hangi takımı geçtiğimi ve ufak tefek tavsiyeleri anlatmak istedim. Oynanış yok, farkındayım. Ee, oynanış yapmak istemiyorum çünkü çok fazla elementer reaksiyon ve düz saldırı patlaması falan gözüküyor. Ondan dolayı bilgisayarın kasacağını düşünüyorum. O yüzden göstermek istemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim, uzun zamandır oynadığım en kolay Spiral Abyss'ti. Hani otuz üç yıldız yaparken öncekileri daha çok zorlanıyordum. Neyse. Gençler, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.